Merhaba çok kıymetli kristallerim. Her biriniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün tarot desteme aşkınızla ilgili bir ilişki açılımı gerçekleştireceğim. Ve isim de vereceğim. Burada harfler seçeceğiz. Bakalım uyumlanacak mısınız? İsimle uyumlanmasanız da açılımı olduğu gibi sizinle gerçekten uyumlanıyorsa bu açılım alıp kabul edebilirsiniz. Ve şimdi yapacak olduğumuz bu ilişki açılımında hemen kartlara şu soruyu soruyorum. Özellikle ayrı olanlar için bir arada olma var mı? Barışma var mı? Adım atmıyor ve neden adım atmıyor? Adım atacak mı? Bu soruları merak ediyorsunuz. O yüzden ben de her bir sorunuzu özellikle tek tek sormak istiyorum. Ve ilk etapta şu soruyu sormak istiyorum. Soru cevap şeklinde gideceğiz. Adım atacak mı? Öncelikle sorumuz bu olsun. Adım atacak mı? Yani aslında çözebileceğiniz, halledebileceğiniz konular var. Buna rağmen adım atmıyor olması son derece can sıkıcı olarak görünüyor ama muhakkak bir adım gelecektir. Ondan bir adım gelecektir ve şu anda bir merak içerisinde olarak da görünüyor. Daha doğrusu adım atmakla atmamak arasında da ikilemde kalmış görünüyor. Peki neden adım atmıyor? O neden adım atmıyor? Her şeyin bir zamanı var diyor. Yani bu zaman gelecek ve ben zaten adım atacağım sana. Ve bunun için öncelikle sen sabırlı olmalısın. Sabırlı ol ki ondan gelecek adımda gerçekten de huzur bulacaksın. Öncelikle her şeyden önce sabırlı olman gerekliliğini vurguluyor kartların. Peki hemen onun duygusunu soralım ısınmışken. Duygusu nedir? Ya gerçekten seni seviyorum. Seni çok seviyorum, seni çok önemsiyorum. En ince ayrıntına kadar önemsiyorum diyor. Her zerrene kadar seni önemsiyorum diyor. Sizinle çok ilgili, sizinle çok alakalı göründü aslında kartlarımıza baktığımda. Sevgisi var ama sevgisiyle ilgili biraz daha bize bilgi verirse iyi olur. Ben bir kere seninle olmaktan çok heyecanlıyım. Seninle olduğum zamanlarda çok keyif alıyorum. Çok da mutlu oluyorum diyor. Bir şey daha söylesin sevgiyle ilgili. Duygularımı şu anda göstermiyor, duygularımı belli etmiyor olabilirim. Böyle olduğu için sakın bir yanılsama içerisine girme. Sakın seni sevmiyor olduğumu düşünme. Bu duygu, bu durum, bu düşünce seni hakikaten çok üzer ve senin üzülmeni, bu konuyla alakalı ben senin üzülmeni kesinlikle istemiyorum diyor.
Pekala, birkaç soru daha alalım onunla alakalı. Özellikle barışma ne zaman olur? Barışma ile ilgili bize tiyolar versin kartlarımız. Barışma ne zaman olur? Seni sevdiğim halde senden uzaklaşıyorum diyen bir kart geldi ama şöyle bir durum var. Özellikle ayrılarda bu bir kavuşma kartıdır. Sekizli bir vakit veriyor mu? Tabii ki de verir. Özellikle 8 gün, 8 saat, yani 8 hafta olacağını zannetmiyorum. Kısa vadeleri daha çok veriyor gibi açılımınız şu anda. Enerjilere baktığımda özellikle her ne zaman dinliyorsanız bu açılımı o ay içerisinde bir iletişim mümkün görünüyor. Adım atacak olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi tam olarak burada da yine adım atma, iletişime geçme ile alakalı, eyleme geçme ile ilgili bir kartımız geldi ve ilişki geldi, barıştınız. Ne yönde devam edecek? Neler yaşanılacak? Ya bu kadar olur. Harika bir enerji geldi. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyor. Artık yeni bir düzen kurulacak. İlişki eskisinden çok daha keyifli bir hal ile devam edecek görünüyor. Gerçekten son derece güzel. Yeni bir yuva kurmayı bile verir. İlişkiniz hangi seviyedeyse onun bir üst versiyonunu da hayal edebilirsiniz kıymetli kristallerim. Pekala, sorulara devam edelim. Ben ne yapmalıyım ve bu ilişkide nasıl davranmalıyım? Hangi davranışım aslında bu ilişkiye mutluluk getirir? Ben bir kere bu ilişkide dengeli davranmalıyım. Bazen jestler de yapmalıyım, bazen hediyeler, ufak hediyeler de alabilirim, fark etmez ve ben ne istediğimi bilmeliyim tabii ki. Bu çok önemli. Ne istediğimi bilmeli ve beyan etmeliyim, söylemeliyim ona. Onun dışında ben şefkatli olmalıyım. Kesinlikle dengede davranmalıyım. Ondan ne kadar ilgi, ne kadar sevgi geliyorsa bir o kadar da ben vermeliyim. Olumlu ya da olumsuz da algılayabilirsiniz bu durumu. Ondan ne alıyorsam onu vermeliyim karşılığında. Dengede olmalıyım, güvende olmalıyım tabii ki de. Bu da çok önemli. Bazen hatta çoğunlukla çok güvensiz hissediyor olabilirsiniz ilişkinizde. Bu da sizlere zarar veren bir durum olabilir elbette. Pekala, yeni bir soru gelsin. Hatta şöyle yapalım. Kartlarımızı bir toplayalım. Yeni soruyu Lenormand destemizden devam etmek istiyorum. Bu arada harf de verelim. Harf verelim mi şimdi acaba? Bilemedim ben de. Lenormand'la bir devam edelim. Onun hayatında biri var mı acaba? Aldatıyor mu daha doğrusu? Bu soruyu da merak edenleriniz var.
Bol sorulu, bol cevaplı bir açılım oldu aslında. Onun hayatında biri var mı? Yani sizi aldatıyor mu? Sizin bilginiz dışında. Benim hayatımda senden başka herhangi biri yok diyor. Ben zaten biraz önce de gelmişti ay kartı yanlış hatırlamıyorsam. Ben daha seninle hani nasıl bir süreç yaşayacağımı tam olarak kestirememişim, bilemiyorum. Seni kırmak, incitmek istemiyorum ki zaten diyor. Seni üzemem diyor. Ben kaybolmuşum, yolumu kaybetmişim. Bir de birini daha mı alacağım hayatıma diyor. Yani gerçekten de herhangi biriyle bir bağlılığı, bir bağlantısı olduğu görünmedi kartlarımızda. Pekala, ona güvenmeli miyim? Ona gerçekten güvenmeli miyim? Bana güven vermiyor. Ona güvenmeli miyim? Ya dört yapraklı yonca geldi. Dağ kartı. Güvendiğim dağlara kar yağdı mı diyor acaba? Hayır, bunu söylemiyor. Tabii ki de ona güvenmelisin. Onu tanıdığın, bildiğin herkesle sakın karıştırma diyor aslında dört yapraklı yonca. Yani burada ona güvenebilirsin, ona sırtını yaslayabilirsin, onunla iletişimde olabilirsin diyor aslında kartlarımız. Evet, ona güvenmeniz gerektiğini gösteriyor. Pekala, son bir soru daha soralım. Sevgisiyle ilgili sormak istiyorum tekrardan. En derin bilinçaltına bakalım. Kalbinde bana dair hissettikleri neler? Bu arada kartlarımı takip et ya da etme. Herkes niyetine seçiyorum ama takip ederseniz, kanalımız büyürse, hesabımız büyürse çok mutlu olurum tabii ki. Emeklerimin karşılığını almak beni daha da çok video çekmeye doğru yöneltiyor aslında. Ve evet, kartlarımız aslında şöyle bir durum var. Ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Çok büyük emekler verdim. Sadece ve sadece seni düşünüyorum. Seni hayal ediyorum bu yaşamda. Bu aşk ile ilgili gerçekten çok emek verdim. Her zaman da yaşamımda olmanı istiyorum. Seni kaybetmeyi göze alamayacak kadar çok seviyorum diyor. Sevgisi çok yoğun. Peki sevginle ilgili bana bir iki cümle daha söyle. Aa, bir tane söylese yeter. Bakar mısınız kuğularımıza? Resmen aşk, kalp. Bu kartı buraya mühürledim, mühürledim, mühürledim. Her kimin karşısına çıktıysa bu video onun niyetine olsun kıymetli kristallerim. Ve harflerimize geçiyoruz. 3 tane kağıt seçeceğim. L harfi, F harfi. İsminde bu harfler olabilir. Soy isminde bu harfler olabilir. V harfi. Ay, bir tane daha alacağım ve sonra kapatalım. J harfi. Hale, jale gibi bir şey mi? <laughs> Bilemiyorum artık. Sizler türetin kıymetli kristallerim. Sizi, bizi seviyorum. Aşkla.